Selahattin Demirtaş aday gösterilebilir mi? Demirtaş içeride kardeşim diyeceksiniz. Doğru, içeride ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi, Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi sürekli uyarıyor Türkiye Cumhuriyeti'ni. Selahattin Demirtaş ve Osman Kavala ile ilgili serbest bırakın diyor. Mahkumiyet kararlarını bozun diyor. Size otuz Eylül'e kadar süre veriyoruz. Madem tanıyorsunuz Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarını, işte kararımız budur. otuz Eylül'e kadar süre, hakları ihlal edilmiştir. Serbest bırakılmalıdırlar diyor. Bakalım Türkiye'nin yanıtı ne olacak?
Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi Selahattin Demirtaş ve Osman Kavala'nın serbest bırakılmasını ve mahkumiyet kararlarının bozulmasını talep ederek Türkiye'ye otuz Eylül'e kadar süre verdi. Komite, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarının uygulanıp uygulanmadığını denetlemek üzere toplandı. Ahim kararına rağmen serbest bırakılmayan eski H D P eş Genel Başkanı Selahattin Demirtaş ve Osman Kavala ile ilgili aldığı kararları açıkladı. Kararda Demirtaş'ın serbest bırakılmasını ve mahkumiyet kararlarının bozulmasını talep etti. Türkiye'ye otuz Eylül'e kadar süre verdi. Başta Ankara yirmi ikinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde devam eden dava, Yargıtay'ın onama kararı olmak üzere Demirtaş'ın yasama dokunulmazlığı ve ifade özgürlüğü kapsamında kalan açıklamaları nedeniyle uygulanan bütün olumsuz yaptırımların sonuçlarının ortadan kaldırılması gerektiğini hatırlattı. Komite Osman Kavala'nın serbest bırakılması talebini de yineledi ve Aralık ayı oturumuna kadar Kavala'nın serbest bırakılmasını bekleme kararı aldı.
Bu ülkenin önemli aydınlarından tiyatro oyuncusu Orhan Aydın sanırım bizi izliyor. Bu az evvel izlediğiniz haberle ilgili yorum yapmış. Diyor ki hemen yeni sahte tanıklar, yeni sahte belgelerle yeni davalar açacaklardır Demirtaş ve Kavala için demekte. Bu arada Orhan Aydın'a saldırmış olan kişiler, onca polisin gözü önünde miting sırasında saldırmış olan kişiler hala bulunamadı maalesef. Türkiye koşar adım seçime gidiyor. Bu ortada, artık her şeyiyle ortada. bir Ekim'de meclis açılacak. Meclis açılır açılmaz adeta seçmene bir hediye paketi sunulacak. O paketi anlatayım efendim size. Esnafa yeni vergi muafiyetleri yaklaşık dokuz yüz bin esnafı kapsayacak. Çiftçiye de biraz daha destek öngören paket A K P tarafından meclis açılır açılmaz gündeme getirilecek. Bu da gösteriyor ki Türkiye iki bin yirmi iki yılı içerisinde çok büyük olasılıkla seçim sandığı görecek.
Bir salgınla mücadele ediyoruz. Tabii bu süreçten En çok etkilenenlerin başında esnafımız, sanatkarımız ve ticaret erbabımız geliyor.
Ne söylediyse, ne vaat ettiyse altında ezildi.
Yaklaşık bir buçuk yıl oldu salgın nedeniyle esnaf bir açıldı, bir kapandı. Açıklanan ekonomik paketler içinde çok olumlu tepkiler yükselmedi. Yeni bir paket yolda. A K P vergi muafiyetini de içeren elli beş maddelik ekonomi paketini meclise getirmeye hazırlanıyor.
Şimdi aynı Erdoğan milletten özür dilemek yerine müflis bezirgan misali eski vaatlerine kulp takıp allayıp pullayıp yeniden milletimize yutturmaya kalkıyor.
Piyasa çok çökmüş. Biz bunu artık küçük, biz küçük esnaflarız. Bu arkadaş benden bir kademe yüksektedir ama ben küçük esnafım, küçük esnaf bitti.
Pakette muafiyetler dikkat çekti. Vergi muafiyeti yaklaşık dokuz yüz bin esnafı kapsıyor. Ancak bu muafiyet basit usul ve gelir vergisi ödeyenlerin belirli bir kısmını kapsayacak.
Reform paketimizde dar gelirli küçük esnafımıza yönelik bir vergi muafiyeti de yer alıyor.
Peki söz konusu mecliste hangi düzenlemeler yer alacak? Cirosu iki yüz kırk bin liranın altında olan küçük esnaf vergiden muaf tutulacak. Yani basit usulle defter tutan kuaför, berber, terzi gibi küçük esnaftan artık gelir vergisi alınmayacak. Çiftçiye vergi indirimi geliyor, mazot ve gübre yardımı yapılacak. Bunun yanında hayvancılık yapan çiftçiden de vergi kesintisi yapılmayacak.
Önce besici, köylü, üretim olmadan hiçbir şey olmaz. Doğru. Biz olmadan siz olmazsınız. Doğru, Ama Sayın Başkanım, her ne olursa olsun şu besiciyi ayakta tutalım. Tamam. Battık başkanım. Bir çuval yem iki yüz bin lira.
Teklifte binlerce kişi tarafından internette takip edilen YouTuber'lara da kolaylık sağlanacak. Reklam yayınlarından elde ettiği gelirler üzerinden alınan vergilerse yasal bir zemine oturtulacak. Bu kişiler bankalardan özel hesaplar açabilecek, banka spotaj usulüyle doğrudan kaynağın vergisini kesecek. Mesleki eğitime de destek getirilecek. Meslek liselerinde okurken nitelikli ara eleman ihtiyacını karşılayan işverenlere kolaylık sağlanacak. Öğrenci başına bu kapsamda yedi yüz altmış yedi lira olan desteğin artık tamamını devlet karşılayacak. Kalfalık yapan lise öğrencilerinin ücreti yükseltilecek. A K P'nin yeni ekonomi paketini bir Ekim'de meclise getirmesi planlanıyor.
İşler yolunda gitmiyor, iktidar da bunun farkında. Seçmen öfkeli, geçinemiyor, çiftçi öfkeli, işçi, çalışanlar, memur, emekli, öğrenciler ekonomik kriz altında inim inim inlemekteler. Bakalım bu paket yangına su olabilecek mi? Ve seçmenin sandığa gittiğinde kullanacağı oyu etkileyebilecek mi? Göreceğiz hep birlikte.
Ee, iktidar her şeyi yapacak. Evet doğrudur. Kim Millet İttifakı'nın adayı belli olsun der misiniz diye sorunca az evvel öyle çok tweet atmışsınız ki seçimden az önce açıklansın aday diyen izleyicilerimiz var. Zira açıklanacak bir adayın, şu anda açıklanacak bir adayın türlü kampanyalarla, iftiralarla belki de yıpratılmaya çalışılacağından korkan izleyicilerimiz var. Bu görüşlerini yazıyorlar. Bilmem katılır mısınız? Şimdi Diyanet de az evvel söylediğim gibi ekonomiden tutun da işte tüm politika, dış politikaya kadar neredeyse tüm konuların orta yerinde. İktidarın sözcüsü olmuş durumda adeta. Bugün Cuma hutbesinde ekonomik krizin müsebbibi bulunmuş, ticaret yapanlar esnaf işareti ediliyor. Düzgün ticaret yapın denilerek. Diyanet İşleri Başkanı'nın vazifesi bu aslında. Diyanet İşleri Başkanı iki bin on yedi yılından beri vazifesini böyle yapmakta. Ve demek ki memnun sarayda onun görev yapma tarzından e, uzattılar efendim görev süresini. beş yıl daha görev yapacak Diyanet İşleri Başkanı. Diyanet'te Ali Erbaş devri sürüyor.
Son dönemlerde malum Diyanet camiamız üzerinde bazı spekülatif olaylar cereyan ediyor.
Ali Erbaş yeniden Diyanet İşleri Başkanlığı'na atandı. dört yıllık görev süresi sona ermişti. Resmi gazetede yayımlanan atama kararına göre A K P Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın imzasıyla Ali Erbaş yeniden Diyanet İşleri Başkanlığı'na atandı.
Sizlerin birlik, beraberlik duruşunuz, inanıyorum ki o grupları arzuları istikametinde devamına inşallah fırsat vermeyecek.
Söz konusu atama üç sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesinin iki, üç ve yedinci maddeleri gereğince yapıldı.
Görüyorsunuz ya, ortalığı ayağa kaldırıyorlar.
Atama kararının ardından sosyal medya hesabından bir açıklama yapan Erbaş, daha bir aşk ve heyecanla yeniden Bismillah dedi. Atama ile ilgili Cumhurbaşkanı Erdoğan'a teşekkür etti.
Bismillahirrahmanirrahim.
Diyanet İşleri Başkanı Erbaş, on yedi Eylül iki bin on yediden bu yana Diyanet İşleri Başkanlığı görevini yürütüyordu.
Yeni bir aşk ve heyecanla demiş. Çok da heyecanlanmasa iyi eder aslında Diyanet İşleri Başkanı. Şimdi günün haberine geldi sıra. Günün haberi İsmail Saymaz'a ait. Ben çok ürktüm haberi okuyunca. Görüntüler aylarca konuşulmadı, reddedildi. Sonra gerçek olduğu ortaya çıktı. Çok korkunçtu. Eli kanlı terör örgütü IŞİD iki askerimizi yakmıştı. Yakarak şehit etmişti. İki askerimizin yakılması için fetva verdiği öne sürülen IŞİD'in sözde kadısı gelmiş Gaziantep'e, Gaziantep'te kuşçu dükkanı açmış, öylece oturmaktaymış dükkanda. Torun torba sahibi, IŞİD'in kadısı, sözde kadısı, askerimizin infaz emrini veren. Dükkanın önünden geçerken, aa kuşların arkasında bir amca oturuyor der geçer gidersiniz. Salı verilmiş efendim. Aslında yakalanmış evvela, fakat herhalde yeterli bulmadılar eldeki delili. Şartlı salı verilmiş. O yüzden o da Gaziantep'te kuşçu dükkanında oturmaktaymış. Bu haber olunca İsmail Saymaz tarafından Halk T V nokta com nokta T R'de haber haline getirilince bu durum, az evvel bu gelişme yaşandı. Ekranda okuduğunuz gelişme gözaltına alındı. Nihayet haber yapıldıktan sonra, eğer İsmail Saymaz bunun haberini yapmasaydı belki hala o kuşçu dükkanında oturuyor olacaktı. Önce haberi izleyelim.
Bu cinayetin fetvasını verdiği iddia edilen ve dönemin IŞİD kadısı olduğu ileri sürülen Cemal Abdurrahman Alvi bugün Gaziantep'te yaşıyor.
yirmi iki Aralık iki bin on altıda terör örgütü IŞİD iki Türk askerini şehit etti. O askerlerin infazı için fetva verdiği öne sürülen kişinin Gaziantep'te yaşadığı ve tutuksuz yargılandığı iddia edildi. Halk